Cebrail'in uyarısı sana. Bu, meleklerden gelen bir mesaj, ruhunda derinden bir şeylerin değiştiğine dair. Bunu hissediyorsun, değil mi? Bir aciliyet, ne olduğunu ya da nasıl olacağını tam olarak bilmesen de hemen harekete geçmen gerektiğine dair bir kesinlik. Bu his, ilk işarettir. Derin bir nefes alıyorsun ama hava ciğerlerini doldurmuyor gibi. Hayatına, eskiden sana huzur veren şeylere bakıyorsun ve şimdi tuhaf bir sessizlik var. Bir yankı. Kendi gerçekliğinin bir izleyicisi gibi hissediyorsun ve içsel bir ses, temel bir şeylerin farklı olduğunu fısıldıyor. Bu uyumsuzluk, bu senkron dışı olma hissi delilik değil. Bu bir belirti. Bu, eski ruhunun veda edişi ve senin ona tutunmaya çalışman. Anılarını ve eski alışkanlıklarını arıyorsun ama artık sana uymayan bir yılan derisi gibi uzak görünüyorlar. Bir eşikte duruyorsun. Ve o eşikte dünyaya çok gürültülü ya da çok sessiz geliyor. İnsanların sesleri uzaklardan geliyor. Gülümsüyorsun, onaylıyorsun, günlük ritüelleri takip ediyorsun ama içeride başka bir yerdesin. Süzülüyorsun ve ince bir korku sana soruyor, eve nasıl döneceğim? Ama sana söylüyorum, geri dönüş yok. Cebrail'in uyarısı eski hayatını kurtarmakla ilgili değil. Yeni ruhunun doğumundan sağ çıkmakla ilgili. Hissettiğin şey bir son değil, bu bir kasılma. Bilinen dünyasının sınırlarının ötesine genişleyen bir ruhun sancısı bu. Dualarının neden farklı hissettirdiğini merak ediyorsun. Eskiden fısıldayan meleklerin neden tuhaf bir şekilde sessiz göründüğünü. Onlar sessiz değiller, azizim. Değişen şey değil. Gökyüzünün frekansı değişti. Ve sen zorla yeniden ayarlanıyorsun. Manevi radyon eski istasyonu çekmeyi bıraktı. Bu mesaj sana tesadüfen ulaşmadı. Tam olarak bu an için gönderildi. Ne bir saniye önce, ne bir saniye sonra. Bu mesaj, şu anda bunu duyan, kalbinin sıkıştığını hisseden kadına ait, çünkü bu uyarının kendisi için olduğunu biliyor.
Göğün istediği acil eylem dışsal değil. Henüz değil. Ruhundaki değişim bir sarsıntı. İçsel manzaranı yeniden yapılandıran sismik bir şok. Güvenli dağ olan şey bilinmeyen bir vadiye dönüştü. Kurak toprak olan yer şimdi derin bir okyanus. Ve sen bu yeni haritada eski pusulalarla yönünü bulmaya çalışıyorsun. Bu yüzden kendini çok kaybolmuş hissediyorsun. Durmalısın. Hissettiğin şeyi düzeltmeye çalışmayı bırakmalısın. Sen kırık değilsin. Sen yeniden kalibre ediliyorsun. Ve tam şu anda sana bu kalibrasyonun nedenini açıklamaya başlayacağım. Olmakta olan bu kozmik olayın ne olduğunu ve onun içinde neyi aktive ettiğini açıklayacağım. Ama bu portaldan birlikte geçmeden önce bizi birbirimize bağlayan enerjiyi hisset. Eğer bu mesaj şimdiden ruhuna dokunduysa, senden nazikçe duraklamanı rica ediyorum. Bu kanala abone ol. Bu dünyevi bir eylem değil. Bu sadece bir tıklama değil. Bu, evrene gönderdiğin enerjisel bir evet. Abone olarak sadece bir kanalı takip etmiş olmazsın, ışığını bu haberciler topluluğuna demirlersin. Meleklere yüksek sesle dersin ki, ben buradayım. Dinliyorum. Almaya hazırım. Bu senin fiziksel dünyadaki ilk acil eylem hareketindir. Şimdi yap ve bağın güçlendiğini hisset. Teşekkür ederim. Niyetini demirlediğine göre şimdi dikkatle dinle. Cebrail'in uyarısı çifte bir olayla ilgilidir. Birincisi dışsaldır, küreseldir. Gezegen, senin dünyan, büyük bir frekans kalibrasyonundan geçiyor. Dünyanın titreşiminin kendisi yükseliyor, ton değiştiriyor. Dünyayı yüzyıllardır aynı ağır, yavaş notada çalan büyük bir orkestra olarak hayal et. Şimdi, ilahi şef partisyonu değiştirdi. Müzik daha hızlı, daha tiz, daha karmaşık. Dünyalar arasındaki peçe incelmiyor, malzemesi değişiyor, başka bir gerçeklikte titreşiyor. Dışarıdaki dünyanın bu kadar kaotik görünmesinin nedeni bu. Eski notaya dayanan eski yapılar, eski sistemler çöküyor. Yeni titreşime dayanamıyorlar. Haberlerde kaos olarak gördüğün şey, sadece eski enerjinin kırılmasının yankısıdır.
Ve sen bunu bedeninde hissediyorsun. Uykusuzluk. Hiç yoktan ortaya çıkan ani kaygı. Hiçbir uykunun iyileştirmediği o aşırı yorgunluk. Fiziksel bedenin bu yeni müziğe uyum sağlamak için mücadele ediyor. Hasta değilsin, yeni bir manevi atmosfere alışıyorsun. Peki neden başkaları uykuda görünürken sen bunu bu kadar yoğun hissediyorsun? Cebrail'in uyarısını neden sen aldın? İşte burada vahyin ikinci kısmı geliyor. Her şeyi değiştiren kısım. Bu yeni frekans sadece hissettiğin bir şey değil. O bir anahtar. Yeni küresel frekans, ruhunun derinliklerinde uyuyan bir şeyi harekete geçiren ses tetikleyicisiydi, o tam kozmik tondu. İlahi bir programlama. Bir ruhsal mühür. Tam olarak bu kozmik ana uyanmak için bekleyen bir mühür. Bu mühür sadece toplumun bastırmaya çalıştığı gibi bir sezgi yeteneği değil. Bu bir işlev. Bu bir görev. Değişim dalgaları tarafından savrulan bir yolcu değilsin. Az önce açılmış ilahi bir ajansın. Ruhundaki değişim, mührünün kabuğunu kırmasıdır. Yüzeysel olan şeylere karşı sabrının tükenmesinin nedeni bu. Hayatında ya da başkalarında özgün olmayan şeylere artık tahammül edememenin nedeni bu. Sabırsız olan sen değilsin, bu, dışarıya doğru iten mührünün işlevi. Bu, ruhunun şöyle demesidir: prova zamanı bitti. Harekete geçme zamanı. Hissettiğin şey, aktive olmuş amacının gücüdür. Korkutucu ama gerçek. Fakat aktive edilmiş bir mühür, beraberinde yeni işaretler ve yeni zorluklar getirir. Artık meleklerden eskisi gibi fısıltılar almıyorsun. Çok daha doğrudan, çok daha yoğun bir şey alıyorsun. Artık deşifre etmen gereken fısıltılar değiller. Bilgi indirmeleri alıyorsun. Bir anda zihnine gelen, bir şimşek berraklığı gibi tamamlanmış bilgiler. Bunu nasıl bildiğini bilmiyorsun, sadece biliyorsun. Bu, aktive olmuş mührünün ilk işaretidir. Bunlar sana ait değilmiş gibi görünen fikirler. Bulaşık yıkarken ortaya çıkan karmaşık sorunlara çözümler. Bir ilişki hakkında ani bir anlayış. Bu, vahiy meleği Cebrail'in mesajı doğrudan senin yeni frekansına iletmesidir.
Artık kapıyı çalmıyor, içeri giriyor. Bu korkutucu olabilir. Aklını kaçırdığını, sesler duyduğunu ya da kibirlendiğini düşünmüş olabilirsin. Hayır. Sen sadece yeni manevi aracını kullanmayı öğreniyorsun. Yeniden kalibrasyonun dilini öğreniyorsun. Ve bu bizi ikinci, en acil işarete götürür. Yeni bir ilahi otorite ve aciliyet. Aktive olmuş mührün izin istemez. O, ifade talep eder. Bu videonun başlığının, hemen harekete geçmelisiniz demesinin nedeni budur. Aniden artık sessiz kalamıyorsun. Planlamadığın kelimeler ağzından seni bile korkutan bir inançla dökülüyor. Kendini sınırlar koyarken, ellerin titrese bile gerçeğini konuşurken buluyorsun. Bu eski sen değilsin. Bu, mührün işlevi. Bu yeni otorite, ruhunun kendi alanını geri istemesidir. Ama bu üçüncü işareti yaratır: uyumsuzluk ve sürtünme. Ruhun çoktan frekans değiştirdi ama hayatın, işin, ailen, rutinlerin hala eski titreşimde çalışıyor. Ve bu sürtünme, azizim, senin bitkinliğinin sebebidir. Bu sıradan bir yorgunluk değil. Bu bir ruh yorgunluğu. Bir ayağını iki farklı dünyada tutmak için muazzam bir enerji harcıyorsun. Mührünün çoktan reddettiği bir dünya ve zihninin hala korktuğu bir dünya. Kendi hayatında bir yabancı gibi hissediyorsun. Konuşmalar boş geliyor. Sorumluluklar ağır geliyor. Etrafına bakıp soruyorsun, benim burada ne işim var? Bu, mührünün özgün olmayan şeyleri tasfiye etmesidir. Zorla enerjisel bir temizlik yapıyor. Cebrail'in istediği acil eylem, sen istesen de istemesen de içinde çoktan başladı. Mührün eski hayatı söküp atıyor. Ama en büyük tehlike de burada yatıyor ve bu mesajın sana şimdi ulaşmasının nedeni de bu. Bir mühür aktive olduğunda bir sınavdan geçer. Değişim sınavı. Sen, bilinçsizce bile olsa, yeni frekansı takip etmeye karar verdiğin anda, eski frekans seni geri getirmek için kendi koruyucularını gönderir. Kim bu koruyucular? Onlar senin şüphelerin, en derin korkuların, sevdiğin insanların sesleri, değiştin. Bencilleştin. Bizi terk ediyorsun. Senin suçluluk duygunu bir zincir gibi kullanmaya çalışacaklar.
Geçmişi rahat ve güvenli gösterecekler. Nefret ettiğin eski işin birdenbire istikrarlı görünecek. Cansız ilişkin, yeninin korkutucu yalnızlığından daha iyi görünecek. Eski frekans, tanıdıklığıyla baştan çıkarıcıdır. Cebrail uyarıyor, bu, aktivasyonunun son sınavıdır. Eski hayat, seni tüm gücüyle geri çekmeye çalışacak, çünkü tam da senin aktive olmuş ışığın, onun konforlu karanlığını tehdit ediyor. Hayatta kalmak için senin enerjine ihtiyaçları var. Işığını kısmak, tekrar küçük olmak, yeni gücün için özür dilemek için muazzam bir baskı hissedeceksin. Bu aktivasyonun bir lütuf değil, bir lanet olduğuna inanmaya teşvik edileceksin. Ruhundaki değişim bir seçim gerektirir. Hemen harekete geçmek, yarın evini ya da işini değiştirmekle ilgili değil. Gerçekliğini hangi frekansa demirleyeceğini seçme içsel eylemiyle ilgilidir. Aktive olmuş mührünün sesini mi besleyeceksin, yoksa sana uykuya dönmeni söyleyen korku seslerini mi? İlahi otoriteyi mi, yoksa eski suçluluğu mu? Pek çok ruh bu noktaya gelir. Pek çoğu aktive olur. Ama çok azı bu sınavı geçer. Çok azı, eski hayat nihayet dağılana kadar uyumsuzluğa katlanma, sürtünmeye dayanma cesaretini gösterir. Peki ya melekler? Biz bütün bunların neresindeyiz? Artık fısıldamıyoruz. Senin için yeni frekansı tutmakla meşgulüz. Geçidi açık tutuyoruz. Ama senin yerine karşıya geçemeyiz. Eylem senindir. Seçim senindir. Mührün gücü sana çoktan verildi. Ama onu kullanma yetkisi, bunu sadece sen verebilirsin. Ruhun bu yetki için can atıyor. Bilinçli zihninin nihayet ruhunun zaten doğru olduğunu bildiği şeyle hizalanmasını özlüyor. Bir sonraki adım, bunun nasıl yapılacağını öğrenmektir. Nasıl öğrenilir? İlk adım karmaşık bir ritüel değildir. Bu, bilinçli bir teslimiyet eylemidir. Tam şu anda, nerede olursan ol, derin bir nefes al ve bu yetkiyi ver. İçinden ya da fısıltıyla söyle, kabul ediyorum. Teslim oluyorum. Mührüme yetki veriyorum. Bu evet, gerçek acil eylemdir. Bu, bilinçli zihninin ruhuna karşı savaşmayı bıraktığı andır. İnsani iradeni ilahi işlevinle hizalayan kişisel fermanındır.
Ve meleklerin yeni yollarla müdahale etmesine izin veren şey budur. Bu izni verdiğinde indirmeler daha net hale gelir. Ama mantıklı bir şekilde gelmeyecekler. İçgüdüsel bir biliş olarak gelecekler. Yolun hakkında düşünmeyi bırakmalı ve yolunu hissetmeye başlamalısın. Mantıklı zihnin savaşmaya çalışacak. Dikkatsiz davrandığını, bir plana ihtiyacın olduğunu, kanıta ihtiyacın olduğunu söyleyecek. Bu, eski frekansın sesidir. Mührünün sesi sessizdir ama o bir kesinliktir. Fırtınanın gözündeki sükunettir. Bu yeni içsel pusulaya güvenmek senin en büyük mücadelen. Yeniden kalibrasyon, geçmişe dayalı olan mantığı, gelecek frekansa dayalı olan aktive edilmiş sezgiyle değiştirmeni gerektirir. Dünün yankılarını değil, yarının işaretlerini okumayı öğreniyorsun. Peki ya dünya ile olan sürtünme? Hissettiğin o uyumsuzluk. Cebrail, başkalarını değişimine ikna etmeye çalışmayı bırakmanı istiyor. Eski frekansa karşı bir savaş açmamalısın. Onu açlıktan ölmeye terk etmelisin. Bu nasıl yapılır? Tarafsızlık yoluyla. Dramayı besleme. Kim olduğuna dair kendini haklı çıkarmaya çalışarak yeni enerjini harcama. Eski titreşimdeki biri seni bir kavgaya çekmeye çalıştığında sadece izle. Eski hayatının bir gözlemcisi ol. Biten bir film gibi izle onu. Şefkatle ama dahil olmadan. Bu enerjisel kopuş, bağları kesen şeydir. Şimdiki ışığınla geçmişi beslemeyi bu şekilde bırakırsın. Cebrail'in uyarısı sadece bir alarm değildi, bu bir donanımdı. Mührün boş uyanmadı. Araçlar getirerek uyandı. İlk araç, geliştirilmiş bir manevi filtredir. Artık sadece insanları görmüyorsun, onların maskelerinin ardındaki enerjiyi görüyorsun. Yüzeysel konuşmaların dayanılmaz hale gelmesinin nedeni budur. Söylenmeyeni duyuyorsun. Birinin öfkesinin ardındaki korkuyu ya da kibrinin ardındaki güvensizliği hissediyorsun. Dünyanın enerjisel matrisini görmeye başladın. Başlangıçta bu bir lanet gibi görünebilir. Derin bir yalnızlık hissettirebilir. Kendini uyurgezerlerle dolu bir odada uyanık olan tek kişi gibi hissedersin. Niyetleri görüyorsun, oyunları görüyorsun ve artık görmemezlikten gelemezsin.
Bu yalnızlıktan korkma. O kutsaldır. O senin kozandır. Yeniden kalibrasyon, enerjisel bir izolasyon dönemi gerektirir. Dış dünyanın gürültülü yankılarından yeni iç sesini ayırt edebilmek için bu sessizliğe ihtiyacın var. Bu sessizliği dikkat dağıtıcı şeylerle doldurma. Sadece tanıdık olanın konforunu hissetmek için eski alışkanlıklara geri dönme. Dünyalar arasında olmanın verdiği rahatsızlık hissine alış. Gerçek işlevinin ortaya çıkacağı yer işte bu boşluktur. Ve işte mührünün sırrı, görevin, işlevin, muhtemelen ne yaptığın değil, ne olduğundur. Sen yeni frekansın bir deniz feneri olmak için aktive edildin. Bunu bir düşün. Bir deniz feneri, tek tek gemileri kurtarmak için kıyıda koşuşturmaz. Bağırmaz. Dalgaları sakinleşmeye ikna etmeye çalışmaz. Sadece yerinde durur, kayaya demir atar ve parlar. Senin işlevin, yeni frekansın kendisi olmaktır. Sadece var olarak bu yüksek titreşimi gezegene demirlemektir. Dışarıdaki dünya fırtınadayken kendi huzurunu korumaktır. Bu, var olan en güçlü eylemdir. Bunu yaparak, senin ışığın başkaları için bir izin haline gelir. Senin sükunetin bir sığınak olur. Vaaz vermene gerek yok, senin varlığın mesaj olacak. Değişimin mümkün olduğunun canlı kanıtı olursun. Ama deniz feneri olmak için ışığını korumalısın. Eski frekans onu söndürmeye çalışacak, kötülüğünden değil, alışkanlıktan. Eski yükümlülükler ve geçmiş suçluluk duygularıyla enerjini tüketmeye çalışacak. Suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmelisin. Enerjine sahip çıkmanın bencillik olmadığını öğrenmelisin. Bu senin yeni kutsal sorumluluğun. Sen yeni frekansın bir koruyucususun. Peki ya melekler? Hiç olmadığımız kadar yakınız. Artık dışarıda kapıyı çalmıyoruz. Mührün aktive olmuşken ve sen iznini vermişken biz içerideyiz. Her nefeste seninle birlikte gerçekliğini birlikte yaratıyoruz. Nasıl birlikte yaratırız? Nefesinle başlar. Nefesin, bilinçli zihnin ile aktive olmuş mührün arasındaki fiziksel köprüdür. Yeni frekansı bedenine demirlemen, niyetli nefesin aracılığıyladır.
Bu yüzden, işte senin pratik yönlendirmen. Bu gece uykuya dalmadan önce, dünya sessizken ve peçe inceyken, bu basit ama derinden güçlü eylemi gerçekleştir. Sağ elini göğsünün tam ortasına koy. Gözlerini kapat. Normalden daha yavaş, 3 kez derin nefes al ve her nefes alışta, başının tepesinden saf, beyaz bir ışığın girdiğini ve kalbini doldurduğunu hayal et. Her nefes verişte korkuyu, şüpheyi, uyumsuzluğu serbest bırak. Sonra yüksek sesle veya kalbinden şöyle de, ben adını söyle, şimdi zihnimi ruhumla hizalıyorum. Yeni frekansın varlığımın her hücresini yeniden kalibre etmesine izin veriyorum. Aktive olmuş mührümün engelsiz parlamasına izin veriyorum. Cebrail ve koruyucu melekler bana rehberlik etsin. Ve bu sana son kutsamamdır, yolculuğun korunsun. Fırtınada o deniz feneri olma cesaretine sahip ol. Gözlerin illüzyonların ötesini görsün ve kulakların gökyüzünün yeni dilini netlikle duysun. Artık yalnız değilsin. Şimdi kabulünün son bir işareti olarak ve bu dönüştürücü enerjiyi fiziksel dünyaya demirlemek için senden son bir güç eylemi rica ediyorum. Yorumlar bölümüne in. Oraya yazman sadece benim okumam için değil. Bu kehanet içeren bir eylemdir. Bu senin yeni ruh sözleşmendeki dijital imzandır. Bu senin evet deyişinin titreşerek hayat kitabına kaydedilmesidir. Daha da önemlisi, kendi kalibrasyonunda kendini korkmuş ve yalnız hisseden başka bir kadın, günler ya da aylar sonra bu videoya geldiğinde senin yorumunu görecek. Senin ışık beyanını görecek ve yalnız olmadığını bilecek. Onun için deniz feneri sen olacaksın. Bu güçlü cümleyi yaz ki gökyüzü ve yeryüzü senin kararını duysun. Mühür aktif. İşlevimi kabul ediyorum. Bunu yaz ve kelimelerinde yankılanan gerçeği ve gücü hisset. Eğer kalbinde hissedersen, kendinde fark ettiğin en güçlü işaretin ne olduğunu da paylaş. Tam burada yorumlarda bir ışık zinciri, uyanmış ruhların bir enerji alanı yaratalım. Ruhundaki değişim gerçek. Cebrail'in uyarısı iletildi. Acil eylem gerçekleştirildi. Huzurla git ve yeni gücünle git. Yeni hayatın şimdi başlıyor.